Evet, herkese G T A San Andreas'ın yeni bölümünden daha merhabalar. Ben Vakkas. Kaldığımız yerden G T A San Andreas'a devam ediyoruz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız yarış yapmıştık. Ondan önceki bölümde hatırlarsanız şurada bir uçak uçuyordu. Biz de o uçağa binip o uçağı patlatmıştık C dört yerleştirip. Şimdi Truth manyağı yine bizi çağırdı. Bakalım neler diyecek. Şu bu havalimanında görevlerini bitirdikten sonra Las Venturas'a gideceğiz. Oradaki görevleri yapacağız. Daha doğrusu Woozie'nin yanına gideceğiz.
Hail, fellow, well met. Namaste.
Üstü üste kör.
Peace, Carl, my brother.
Kal.
Hey, Truth, where you at?
Ses de kasamıyor kar.
Just checking that you are no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient.
Toreno'dan bahsediyor herhalde.
Ugh, whoa, man.
Nerede dedi ya.
Ugh. I'm passing through life same as every man.
Bu yine bize felsefe yapacak.
Okay. Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend.
Tabii efendim.
No more. We're not alone.
Get off me, man. What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave.
Neresi lan ora?
It can explain better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain.
Tamam.
Elegance does not even touch it.
Dağdaki yaz devresi de çalışıyor.
Hey, Truth, do we have a plan here?
Go, go, go!
Hey, hold up, dude.
Ne oluyor lan? Elimde çiçek de elim, elimde çiçek kaldı lan. Truth altmış dokuzuncu bölge araştırma laboratuvarına girmeni ve geliştirmekte olan kara projeyi kendisine getirmeni istiyor. Tamam. altmış dokuzuncu bölge sığınağına girmenin en kolay yolu zırhlı kapılar. Onları açmak için kontrol kulesine gideceğiz. Tamam. Gideriz. Alanı tarayan projektörler var. Tarama sıralarını gözetle ve etraflarından dolaş. Şu ışıkları diyor işte. Tamamdır. İkiden fazla projektörü vurursak alarm etkiye geçiyor. Tamam. Alarm aktif oluyor. Devreye gezen personeller var. Truth'un sana karanlıkta. Tamam. Oo. Gece gözlüğü falan verecek.
Bir şey diyeceğim şu an ama gece değil yani. Ananı avradını. O oyun on F P S'e düştü. Tamam. Bunlar bizi göremiyor anladığım kadar. Şu an oyun normalde hava karanlık olması lazım da grafik modu olduğu için hava şu an karanlık değil. Yani bunlar normalde bizi görmeyecek. Anladığım kadarıyla. Değil mi? Aa, az kalsın gözüküyorduk ha.
Possible intruder sighted. Condition blue. Set searchlights to tracking mode.
Lan oğlum.
This is a code red. All personnel adopt intruder protocols. All towers are cleared to use lethal force.
Ya mal gibi gözüktük ya. Ne güzel sessiz sessiz gidiyorduk.
Repeat, lethal force. Lockdown protocols initiated. Blast doors and security tower isolated.
Yo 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 gözükmedik gözükmedik. Ay öküz gibi gözüktük gittik ya. Oğlum. Bak sokarım ha. Işık patladı ama halen daha yerler parlak anasını. Canım full bu arada. Şey, o yüzden şey yapmaya fazla gerek yok. Bunu mu kıracağız? Allah. Tamam kırdık. Tamam, girdik içeri. Bu kadar kolay mıydı lan? Tamam. Üst boyunca devreye gezen askeri personeller var. Okey bro. No problemo. Kontrol odası altmış dokuzuncu bölgenin bazı dış savunmalarını devre dışı bırakmana izin verir. Bu kaçmana yardımcı olacak. Ha.
Installation personnel, please be aware we are at condition red. This is not a drill. This facility has been breached.
<laughs> Adamı uçurduk anasını.
All security personnel head to the research labs now.
I need some R and R.
Bir dakika hocam, şunların silahlarını alalım da. Bunlar sonra üzülür ağlar biliyor musunuz bu silahlar. Beni niye almadın diye. O yüzden bunları alalım. Üstte bir Uzi gördüm sanki ben. Bir gidelim o Uzi'ye de bakalım.
I need some R and R.
Ses geliyor lan buradan. Manyağa bak. Tamam. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Tamam, bunları da aldık. Şimdi Uzi'yi bir alalım. Şöyle ratatatata diye girelim içeri. Girdik.
Ayağını gördüm.
The Globular Deli have arrived in the canteen.
Bir Uzi ileyken neden yürüyemiyoruz abi? Senin de silahını alalım da. Paranı da paraya gerek yok da versen yine de.
Tonight's menu is posted in the canteen. Bulk bags can be ordered from Human Resources.
Zaten götüremezsin öbür dünyaya. Sen de öl. Bilim adamları var burada. Şu şeyi nasıl kapatacağız? Dışarıdaki hava savunmasını. Buradan mı kapatacağız? Oha, tüm şeyin haritası lan. G T A San Andreas'ın tüm haritası. Çok iyi. Üf.
Personnel found stealing alien technology will not be invited on the next staff night out.
Alien teknoloji derken, uzaylı teknolojisi derken Alien mı dedi başka bir şey mi? Ben Alien diye anladım. Uzaylı ne alaka lan?
Could all personnel remember that the quarantine breacher on deck has now been moved to Monday morning?
Abi burada niye koşmuyor ya C J? Aşağı mı düşeceğiz buradan acaba? Aa, takıldı C J. Telefon kapandı. Ha, açıldı.
Can personnel please make sure that they shut all the windows before they leave tonight?
Tabi efendim, tabi. Siz daha konuşun. Konuşun siz konuşun. Solda bir tane adamcık var.
Has anybody seen my screwdriver? I think I left it in the composites lab.
Abla senin tornavidanı şu an ne alaka yani? Benim tornavidamı gören var mı diyor.
Personnel are reminded that running in corridors whilst holding scissors is not permitted.
Kıç. Fıç fıç fıç. Sık sık. Cam geçirmez olduğunu bilmiyorsun herhalde salak.
The smoke machine has now been refilled.
Şey, cam geçirmez ne lan? <laughs> Kurşun geçirmez. Oğlum ben ölümsüzüm, ölümsüz. Yanlışlıkla adamın kafasını sıktım bu arada, çaktırmayın. Down. Down. Allahu Ekber. Tamam şimdi.
Please, no more violence. Take my pass card and go.
Ha, lütfen diyor. Daha fazla şiddet olmasın diyor. Benim geçiş kartımı al git lütfen diyor. Beni rahat bırak diyor.
Code red. Code red. Intruder has penetrated the project. All military personnel to the launch bay immediately.
Oğlum. Allah. Mouse kafayı yedi ya. Sıkın sıkın sıkın.
Ha ölmedi lan. Bir dakika şu paraları da alalım da. Onlar sonra arkamızdan ağlamasın. Bir şeyler var mı? Yok herhalde. Aynen gidelim. Türüt'ün istediğini buldun. Hemen üstündeki fırlatma sahasına sırt roketiyle kaçman gerek. Kaçalım. Hadi eyvallah.
Intruder is stealing the jetpack. All military personnel outside and fire at will. Take him out! That's a sixty million dollar project.
Oo ne?
Get the General Mills on the line.
altmış milyon dolarlık proje dedi lan. Oğlum altmış milyon diyor. Şakaya. Ne? on sekize çarp. Oha. Çarpamıyorum. bir milyar yirmi milyon T L mi ne yapıyor? Öyle bir şey yapıyor herhalde. bir milyar lira. Vay anasının gözü. E biz bunu Turut'a vermek, biz götürek zengin oluruz anasını. Gerçi satacak kimse yok. O yüzden hayallerimiz suya düştü. Neyse bunu götürelim, Turut'a verelim. En azından bir yardımımız dokunur. Yukarı götürecekmişiz. Grafik modundan ötürü normalde orada gece olacaktı da grafik modu şey yaptı. Oyunu bozdu. Sabahmış gibi gözüktü.
Carl, dude, man.
Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Aynen hemen bir yere sakla.
Far out, have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Ah, was it too much to ask to get a lift in the town?
Gene bizi bıraktı yalnız burada ya. Abi oradan uçsam denize gider miyim lan? Arayacak mı biri beni? Aradı. Kim arıyor? Kesin Türüt'tür.
Hey,
Carl, it's me, the truth.
Aynen.
We got a date with destiny, man, in about five minutes.
Tabii efendim.
where you at?
At the old airplane graveyard you've been hanging around.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Let's go. Bir dakika. Hah.
Oh.
Bu arada bu araç şeyden isteniyormuş. Ne onun adı? O gemili araç koyduğumuz yer var ya, hani para veriyordu bize. Orada bu aracı istiyorlarmış da ben buradan uçmayayım. Şimdi uçarsam öldüm. Ya ölmedim de düştüm. Ya bir araba falan yok mu ya? Dur abi dur, o benim o benim. Dur bir dakika. Alayım da şunu. Heh, eyvallah. Ne oldu lan tıra? Ananın gözü ya.
Ha ne oldu? Arabadan indin ne oldu? Ha, hadi yakala, hadi yakala. Tamam, şu göreve de girelim. Bakalım Truth bizi neden çağırıyormuş. İzle. Hop. Olmadı. İçeri girelim diye planlamıştım da. Yeşil yapışkan madde.
Damn, where is this fool?
Whoa, shit.
Hey, man, look out!
<laughs>
Oh.
Gerizekalı.
The new age begins here.
Say what?
Not all fantastic things are lies, Carl. Today we'll know everything.
Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world.
Hava çok sıcak burada.
Man, I've tried, but I can't fight for shit. You better do it. Land on the train, kill the guards, get in and steal the stuff.
Oh, yeah? What stuff?
I don't know yet.
Oh, <laughs> you don't know yet.
Bilmediğin bir şey mi çalmamızı istiyorsun bizden?
I was starting to think you was a lunatic. What you mean you don't know yet?
You'll be stealing the answer. Look, fly the jetpack, land on the train, and steal whatever they least want us to get.
Tamam.
Shh. Listen. They're coming. We better go. Peace on earth, dude.
Kim geliyor lan? Bu adam kafayı yemiş. Neyse şu treni de, treni de alalım da trenin içinde ne istiyorsan onu da alalım da bu adamla kurtulalım hadi. Hadi şu adamla kurtulalım çabuk. Hadi, tren nerede? Where is the train bro? Tren nerede? Dum du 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 dum dum. Du dum dum dum. Dum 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 du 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 dum dum. Du du dum dum dum. Du du du. Canım da full değil. Nanayı yedik. Şinanay yavrum hoppa şinanay. Tren buradan gelecek bize. Acaba malzeme ne? Malzemeyi al diyor ya. F P S modunun şeyi nasıl lan? Uy. Çok iyi lan.
You want a hole in you?
Bir dakika. Ha bu mu? Ha.
Yeah, it's me. What you gonna Do
Ne oluyor? Öleceğim ya. Oğlum tek attım ikisini. Yeah. Onun avradını.
Make your life long. Stop running.
Bir dakika. Heh. Hadi eyvallah. Yolunuz açık olsun hocam. Sen de sen de Allah kurtardı. Hadi. Hadi sen de git. Tamam, tren köprünün içinden gidecek. Allah ne oldu lan öyle? Buradan çıkacak. O daha ilerideymiş lan tren. Neyse motoru da götürelim. Az kalsın ölüyorduk da. Ölmedik. Polisler altımızda, biz takip ediyoruz. Sıkıntı yok. Space'te mi aşağı iniyorduk aynen. Hmm, güm. Geldim. Bu ne?
You got it?
Arkada <laughs> polis var.
I got something.
Aldım aldım.
Let me see. Ooh, everything is different now.
Ne uzaylı boku mu o? Ne o?
What is it?
Everything. They will call this Year Zero. I'll be in touch.
Sıfır mı? Ne alaka?
Wait! What is... Yeah, see you around.
Evet tamam. Hava çok sıcak zaten. Konuşamıyorum. Mülk edinildi. Ne kadar para kazandıracak bize peki burası? Maksimum on bin dolar. İyi para. İyi. Çok olmasa da iyi. yirmi bin dolar para geldi. İyi. Ve daha bu da bize beleş geldi. Garajımızda bir tane araba. Bu arabayı ben ne zaman koydum lan? Hatırlamıyorum. Neyse. Şu polis arabasını da alalım bari. Polis o kadar getirmiş. Onu da garaja koyalım. Polis görevlerini yazın, yapınca ne kazanıyoruz peki? Galiba yakalanınca şey olmama... Yok gerçi. Aynen galiba o. Yakalanınca silahlarımız gitmiyor galiba polis görevlerini yapınca. Şimdi evet. Bölüm sonu diyelim. Bir sonraki bölümde artık görüşürüz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.